Aristoteles, milattan önce üç yüz seksen dörtte Yunanistan'ın kuzeyindeki Stagira'da doğdu. Babası Nikomakos, Makedonya kralının sarayında hekimdi. Bu yüzden Aristoteles, küçük yaşta insan vücudu, doğa ve hayvanlar hakkında çok şey öğrendi. Hep merak etti, hep araştırdı. Ama hayatı kolay değildi. Anne ve babasını küçük yaşta kaybetti. Yine de pes etmedi. Çevresini anlamak için sürekli sorular sordu. Bu özelliği onu tarihin en büyük düşünürlerinden biri yapacaktı. Gençliğinde Atina'ya giderek ünlü filozof Platon'un okuluna, akademiyaya katıldı. yirmi yıl boyunca eğitim aldı. Platon ona düşünmeyi ve sorgulamayı öğretti. Ancak Aristoteles, hocasının fikirlerini tekrar etmekle yetinmedi, kendi düşüncelerini geliştirdi. Platon'a göre gerçek bilgi fikirler dünyasındaydı. Aristoteles ise gözle görülen doğanın da en az fikirler kadar önemli olduğunu savundu. Bu yüzden bilime daha yakın bir yol izledi. Platon'un ölümünden sonra çeşitli şehirlere gitti. Ardından Makedonya Kralı ikinci. Ondan oğlu İskender'i eğitmesini istedi. Aristoteles, genç prens İskender'e yalnızca savaş ve politika değil, adalet, bilgelik, doğa sevgisi ve bilginin değerini de öğretti. İskender ileride Büyük İskender olarak dünyayı fethedecekti. Sonrasında Aristoteles Atina'ya dönerek Lykeion adını verdiği okulunu kurdu. Öğrencileriyle yürüyerek ders yaptığı için buraya Peripatetik Okul denildi. Burada felsefenin yanı sıra matematik, fizik, biyoloji, mantık, siyaset, sanat ve ahlak üzerine dersler verildi. Aristoteles hayatı boyunca iki yüzden fazla eser yazdı. Hepsi günümüze ulaşmasa da kalanlar büyük bir hazinedir. Çalışmalarında yüzlerce hayvanı inceleyip sınıflandırarak biyolojinin temellerini attı. Yıldızların, gezegenlerin ve dünyanın işleyişini düşündü. Düşüncelerin nasıl doğru kurulacağını öğreterek mantığın babası unvanını aldı. İnsanların birlikte adaletli ve düzenli bir toplum kurması gerektiğini savundu. İnsanın en büyük amacının mutluluk olduğunu, bunun da iyilik, adalet ve bilgelikle elde edileceğini söyledi. Ona göre insanı diğer canlılardan ayıran şey akıldır. En bilinen sözlerinden biri, insan, düşünen bir varlıktır.
Doğayı gözlemlerken neden sorusunu da sorardı. Bir kuşun kanatlarının neden var olduğunu, taşların neden düştüğünü, insanların neden toplum halinde yaşadığını anlamaya çalıştı. Çünkü o sadece bir filozof değil, aynı zamanda bilim insanı, öğretmen ve insanlık tarihinin en büyük düşünürlerinden biri olarak kabul ediliyor. Aristoteles'in mirası, bize düşünmenin, sorgulamanın ve bilginin ışığında ilerlemenin, insan olmanın en değerli yönü olduğunu hatırlatmaya devam ediyor. Aristoteles, milattan önce üç yüz yirmi ikide altmış iki yaşında hayata veda etti. Ama fikirleri hiç kaybolmadı. Öğrencileri ve sonraki kuşaklar eserlerini korudu. Bugün bile dünyanın dört bir yanında Aristoteles'in düşünceleri okutuluyor.